Nasıl izliyorum ama bombayı <laughs> havada geliyor ya.
Aynen.
<laughs> Ha, içimden şu geçti. Güzel bombaymış. <laughs>
<chuckles>
Şimdi bitti.
Burada biri sıkıyor. Nerede sıkıyor anlayamadım.
Vurduk ya adamları.
Aa, mermi al gel burada.
Termite attım, adama yapıştı. Ha o işte. Doluyum şu an, dolu.
Bir ev alayım mı?
Gel alalım.
Açayım mı? Yoksa direkt ışınlanayım. Açıyorum.
Diğeri oralarda.
Oğlum senin orada.
Diyorum ya. Bu öldü, diğeri kamyonda Anıl.
Abi kamyonun içine geçmiyor.
Down oldu, down oldu, down oldu. Öldü.
Arkamıza arkadan sıkıyor.
Ha onlar öldürdü o zaman onu.
Arkamızda adam var. Şurada.
Gözükmüyor kimse. Buraya sağa geçmiş olabilirler Anıl.
İçeride içeride içeride.
Nerede? Down biri.
Kanka açsana birini.
Adam var. Adam var. Önümde hemen.
Anıl, Anıl. Oh be, oh be, oh be.
40 yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim.
Ne gelmiş? Duzu alacak. Sessiz açmış şu kamyonun arkasına geliyor.
Tamam, merdiveni bana bırak sen.
Armordayım.
Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Diğeri de geldi. İçeride, altta, solda.
Amına kodum çocuğu. Ha? Geleceğiniz bizi vuracağınız ha. Amına sokayım.
Gidelim bounty alalım. Niye aldın lan paramı?
Dur. Oo, vurdu Fatih beni. Başkası da vuruyor. Burada. Neyse geleceğim de. O iki kişi var arkamda da var. Durum nedir?
İnemezsin buraya. Adamlar evi aldı. Şu an burayı gözetliyor. Beni arıyorlar Anıl.
Çatıda.
Beni arıyorlar.
Geldi arkamda Fatih. Fatih.
Gel böyle. Kırıldı kırıldı. Anıl down oldu, down oldu. Bitir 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 bitir. İşte bu.
Başka?
Bunlar tekti.
Bunlar da işte bizi galiba.
Solumuzda çop var Anıl. Adam var, adam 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 önümüzde. Bize bakıyorlar. Biri öldü. Dikkat et Anıl, seni görüyorlar zaten. Öldü mü? Ammunition var Anıl.
Bende var bende. Bir ev açıyorum.
Aç gitsin, başkaları geldi sanki. Anıl seni görüyorlar ha.
Polise girsene bir önce.
Önümüzdeki evi ilk basalım, tek o götür. Şunu. Hadi.
İki olabilir. Stun yedim Anıl. Dal dal yukarı. Anıl çıkma. Üstten alttan adam geliyor sanki.
Geliyor.
Biri indi paraşütle.
Bir dakika.
Senin yanında, senin yanında.
Bak sen ona. Bak, arkanda da var, arkanda da var. Bırak onu. Bırak. Poliste de var yani. Polise sniper'la bakacağım. Abi aşağıda kar 98 yok mu ya? Biri geldi Fatih.
Şu evde biri var sanki.
Oo, Advanced UAV var.
Aç aç gitsin direkt. Tamam şu eve geçelim istersen o zaman. Anıl.
Bekle. Çatıdan bir bakacağım.
Şimdi ben buraya neden çıktım?
Down biri, down biri. Öldü.
Tamam.
Bir kişi kaldı Anıl.
7 7 7 7 Fatih.
Termite attım.
Atladı, aşağı atladı.
Gidiyor, duyuyorsun değil mi?
Gel gel gel.
Oğlum niye gittin hemen ya? Armor basacağım ya.
Tamam sen bak rahatına bak. Acele etme, acele etme, acele etme, ben kaldırırım.
Acelesi kalmadı.
Gelirim ben ya.
Öyle olmuyor işte Anıl.
Niye bileyim armor basayım ya.
Ya gerek yok. Alan göt kadar kalmış. Pushlamayalım o kadar.
Geliyorum.
Tamam.
Abi kar 98 yok ya.
14 metre biri var. Biri indi.
Geldim.
Biri indi. Öldü. Sağdaki evdeydi hemen. Var biri orada Anıl.
Basalım. Çatıda.
Vurdu. Emin misin?
Var.
Gitme gitme gitme.
Şunu al.
Öldü biri.
Bir tek kaldı.
Anıl çok pushlama bak, yalvarıyorum sana ha.
Tamam, yanına geliyor.
Ya söyleyeyim de. Safe oynamamız lazım. Bana deniyor itfaiye sniper'la. Ama göremiyorum kendisini. Biri geldi.
Ben.
Anıl biri geldi. Biri geldi diyorum, ben diyor.
Ben görüyorum. Fatih. Abi elimdeki var ya, Bullfrog berbat ya. Biri down oldu da kaldırdı kendini. Ben bu Bullfrog'u değiştirmem lazım.
Anıl bence fazla takılma o kadar abi bak. Götüm götüm oynamamız lazım şu an duvar arkası.
Bu nasıl sıkıyor? Tamam iyiymiş. Ha.
Çok acelecisin Anıl, bir dur ya.
Öleceğiz, sikeceğim seni.
Abi alan küçücük.
Sikemeyeceğim de böyle. Ha, adam önümüzde. Oğlum bu ghost'u çektirdin bize.
Altımızda da adam olabilir. Oğlum ne niye bizden yukarı veriyor ya?
Gel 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 gel.
Anıl sağlı sağlı yer al adamlara bulaşmadan. Bak oradan sıkıyor. Air strike atıyorum oraya.
At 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 at.
Attım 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 attım. Ölmedi kimse.
Abi hiledir lan, bu kadar olmaz Fatih ya.
Tamam.
Te te. Geldi vurdu bir de beni.
Anıl. Vallahi yazık ediyoruz ya. Abi 21 kill. Mis gibi oyun.
Bırak öldür kendini ya.
Ya abi ya yemin ediyorum çok zoruma gidiyor ya. Bir de son bunlar kalmış ya. Bir bunlar kalmış.
Bunlardan biri çok iyi sıkıyor.